Genç bir delikanlı anlatıyor. Bir kadın geliyor diyor ki bu duvarın ardında benim iki tane evladım var. Aman kepçeyi çekin. Duvarı yıkar çocuklarımın üstüne. Peki diyorlar. Kadının sözünü dinliyorlar. Kepçeyi çekiyorlar. Tuğla duvarı çekiçle balyozla delip iki tane çocuğu oradan çıkarıyorlar. Çocuklar baygın. Biri on üç yaşında. Kendinden uyanıyor. Ya annesini arıyorlar. Kadın yok orta yerde. Çocuk diyor ki benim annem dört sene önce vefat etti diyor. <laughs> Görene bu hadise kafi. Birisini yolladı. Nasıl yolladı ne bileyim ben. Yolladı birisini. O kimdi onu da bilmiyoruz. Yolladı ve sonra iş bitti. Murad-ı ilahi o çocukların hayata kazandırılması. Murad-ı ilahi o ötekinin de yanına alınması. Böyle baktığınız zaman ben ne yapabilirim? Hadi bismillah yeniden inşaata başlıyoruz. Manevi manada önce imara, sonra inşaya. Benim ilk etapta söyleyeceğim bu.